Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size çok lezzetli ve bir o kadar da eğlenceli bir tarifim var. Şans kurabiyeleri yapacağız. Yapımı o kadar kolaymış ki hatta ben daha önce niye yapmadım ki diye kendime kızdım. Hadi hemen başlayalım. 1 su bardağı un, çeyrek su bardağı pirinç unu, 1 su bardağından 3 parmak kadar eksik şeker, 2 çay kaşığı mısır nişastası veya herhangi bir nişasta da olur, 1 çay kaşığı vanilya ve bir pinçik de tuz ekliyoruz. Kurular bu kadar. Önce bunları birbirine güzelce yedireceğiz, havalandıracağız. Pirinç ununuz yoksa tamamını normal unla da yapabilirsiniz. Ama pirinç unu daha kıtır olmayı sağladığı için çok daha iyi olur. Bu istediğimiz bir şey. Şekeri de bir tık fazla olan bir kurabiye. Daha hafif olsun derseniz şeker miktarını 2-3 parmak kadar daha azaltabilirsiniz. Ardından 4 yumurtanın sarılarını ayırıyoruz. Sadece beyazlarını kullanacağız bu kurabiyede. Böyle üstü hafif köpükleninceye kadar yaklaşık 1 dakika falan çırpacağız. Sonra yarım su bardağı yağ ve çeyrek su bardağı suyu kurularla güzelce karıştıracağız. Bu arada isterseniz su yerine aromalı çaylar ekleyebilirsiniz veya suya granül kahve ekleyebilirsiniz. Lezzeti kat be kat artacaktır. Şimdi bu böyle bayağı katı bir hamur oldu ama sıra yumurta beyazlarında. Önce yarısını sonra da diğer yarısını ekleyerek karıştıracağız. Böyle yapmamız önemli ki yumurta beyazı her yere nüfuz edebilsin. Aynı böyle bayağı sıvı kıvamlı krep hamuru gibi bir hamur elde edeceğiz. Ve hamur bu kadar. Bayağı kolay aslında. Bir yağlı kağıda bayağı ince bir şekilde yaydıracağız. İnceliğine de çok dikkat edin. Çünkü bakın burada ben kalın sürüyorum biraz ve böyle olunca şekil verirken katlanmıyorlar, kırılıyorlar. Yani bu yapmamanız gereken versiyonu. Burada tam doğru şekilde yapıyorum. Aynı böyle ipince bir şekilde yaydırmamız gerekiyor. Ve ben her defasında maksimum ikişer tane koydum. Çünkü çok hızlı olmamız gerekiyor. Biz birini yaparken öbürü soğuyor. Bu sefer soğuyunca katlarken kırılıyor. O da güzel olmuyor. O yüzden her defasında maksimum 2 tane. Zaten çok hızlı piştikleri için çok hızlı ilerliyorsunuz. Önceden ısınmış fansız fırında 175 derecede 5-6 dakika içinde oluyor. Kenarlarının da kahverengileştiğini görünce hemen alıyoruz. Çıkarttıktan sonra da ters çevirip içine dileğimizi koyuyoruz. Sonra bir bardak kenarı veya tepsi kenarı kullanarak katlıyoruz, şeklini veriyoruz ve bir kalıba koyuyoruz ki şeklini alsın. Ben muffin kalıbı kullandım. Küçük kaselerin içine de koyabilirsiniz.
Ve şans kurabiyelerimiz hazır. Enfes kokuyorlar ve soğuyunca da kıtır kıtır çok güzel oldular. Unutmayın, eğer ertesi gün yiyecekseniz hafif yumuşayabilirler. Ama merak etmeyin, sadece fanlı 200 derece fırında 15-20 dakika tutup soğutursanız yine kıtır kıtır aynı şekilde, hatta daha bile güzel oluyorlar. Ailenizle güzel bir akşam için, arkadaşlarınızla da eğlenceli zamanlar geçirmek için mükemmel bir opsiyon. Ben de şimdi bunları alıp arkadaşlarımla keyfini çıkarmaya gidiyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.